Ay anam vay. Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlar. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyik. Biraz ekmekleri bitirdik, işleri bitirdik arkadaşlar. Şimdi de biraz da evimizin temizliğine bakalım can dostlarım. Hayatımıza, evimize, ondan sonra onların temizliğine bakalım arkadaşlar. Ekmek şeysi bitti arkadaşlarım. Ondan sonra da eve bakılacak. Onda salçalarım vardı arkadaşlarım burada. Onların elini yüzünü yıkayayım. Bunları yerine kaldırayım arkadaşlarım. sekiz tane dokuz tane salçam var. El yapımı arkadaşlarım. Yazın çalıştıysam bol bol da yaptım. Salçam olsun, soğanım olsun, patatesim olsun. Bol bol da kaldırdım. Ondan sonra kışın yerik. Ondan sonra eşimize, dostumuza ondan sonra veririk. Ne öreceğim? Can dostum hep de yiyecek değil. Sıcak su var. Sabun attım. Ondan sonra bunların elini yüzünü de yıkayayım. Onu da yerine kaldırayım. Yerine koyayım arkadaşlar tozlanmadan. Biliyor musun? Yıkayayım. Bunların elini yüzünü tertemiz. Ondan sonra yerine konacak. Gayrı bunlara bakalım arkadaşlarım. Ondan sonra ekmekleri bitirdik. Can dostlarım ağzını kapattım arkadaşlar. İyi sıkıca kapandı. Bir daha açılmasın biliyor musun? Açıldı mı şeydir, bozulur. Sıkıca kapattım. İçine sabun girmesin. Hava almasın, bozulmasın. Böyle tertemiz olsun arkadaşlar. Alırken, yemeklerini yaparken ondan sonra temiz temiz olsun. Sıkıca kapatıyorum böyle. Hava almasın, hem bozulmasın. Şöyle elini yüzünü sıcak su. Ondan sonra kalkacak yerine arkadaşlar. Bayağı sertleşmiş. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Siz işlerinizi bitirdiniz. Temizliğinizi bitirdiniz arkadaşlar. Daha biz bitiremedik. Bugün de temizlik işiyle uğraşıyorum arkadaşlar. Sobamı kurdum. Ondan sonra yalnızım.
Anca işlerle uğraşıyorum arkadaşlar. Yorgunluk, yorulduk, vücut yoruldu, beyin yoruldu. Ondan sonra bir gün dedim dinleneyim dedim. Baktım iş kendini gösteriyor arkadaşlar. Nasıl dinleneceğim? Vallahi ruhça, beyince, bedence yorulduk iyice. Çalış, çalış, çalış. Çalışmazsan olmuyor. Çalışsan öyle. Çalıştıysak da bol bol kaldırdık öteberilerimizi arkadaşlar. Hı. Korkmayın, salçanın içine hiçbir tane su gitmez. Ağzı yüzü tertemiz örtüldü. Sıkıca örttüm biliyor musun arkadaşlar, hava almasın. Salçamız bozulmasın. O yüzden on bir taneydi. İkisini Rümeysa'ya verdim. dokuz tane de bana kaldı. Bunlar daha göreceğim. on iki biterse verilecek, mecbur vereceğim arkadaşlarım. Mecbur bitinecek, mecbur verilecek. Bunları bir de durulayım. Böyle arkadaşlar mecbur. Bize temizliğimize bakalım. Ölüm olur, zulüm olur. Bunları yerine koyalım. Burada dökeyim de yıkansın. Temiz su. Bir de durulama suyu getireyim arkadaşlar. Bir de durulayım üstünü. Evet arkadaşlar, suyumu getirdim. Ondan sonra bir de durulayım bunları. Heh. Şuraya koyayım. Suyunu sızsın. Suyunu sızdı mı götüreyim bunları arkadaşlar. Tozlanmadan, batmadan.
Kışın yemeklerimiz, yazın yemeklerimiz arkadaşlar. Burayı da öyle yıkayayım. Sizlere de birini göstereyim arkadaşlar. Nasıl güzel salçam oldu. Çok güzel salçam oldu arkadaşlar. Vallahi çok güzel salçam oldu bakın. Kaşık kaşık görüyor musunuz? Hiç suyu, hiç şeysi yok. Bak sizlere kamerayı da şöyle alayım. Sizlere göstereyim. Gördünüz mü? Bak. Ya, yağladım, tuzladım. Biberle domates, domatesim az karışık arkadaşlar. Çok güzel salçam oldu. Allah'ım ağız tadına yeme nasip etsin inşallah. Kurban olduğum Allah. İnşallah yedirme nasip etsin. Kurban olduğum Allah. İnşallah. Ay Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Nasıl iyi salça. Kıpkırmızı kan gibi. Vallahi ekmeğine çal ye. Bunu sıkıca kapatayım. Hava almasın. Bunu da koyayım buraya arkadaşlar. Yerlerine koyalım. Kayıt evime koyayım arkadaşlar bunları. Salçalarımı. Böyle. Nasıl güzel. Kıpkırmızı. Madan alsın ye. Vallahi. Nasıl iyi. Tertemiz oldu salçalarım. Evet can dostlarım. Sobamı da kurdum. Ağır konu orayı yerleştirdik. İki ay, üç ay yanacak. Böyle yerleştirdim arkadaşlarım. Sobamız. Yeri burası. Pencerelerini bir açtım, perdelerini biliyor musun? Abi dedim hava alsın, güneş gelsin. Böyle arkadaşlar. Güneş de nasıl yatıyor bak. Görüyorsunuz. Evet can dostlar, böyle yerleştirdim, böyle kurdum. Altı ay yanacak. Ne öreceğim?
Evet can dostlarım. Şimdi de biber pişiriyorum. Şu kırmızılarını alayım. Karın kurudur biberimi yaparım. Salçamı olur. Şu yeşil biberler var arkadaşlar. Onları da dolabıma koyayım. Daha yenir arkadaşlar. Soğuk almadan. Bunları da toplayayım. Yerine konsun kalan. Kırmızıları da yemek biberi çektiririm herhalde. Kurutup ya da salça. Arkadaşlar. Görüyor musunuz yeşil biberi? Tarlada bitti kalan arkadaşlar. Tarlada bitirdik. Oranın şeysi bitti. Orayı soğuk aldı arkadaşlar. Orayı bitirdik tarlamızı. Bunlar da temizlenip arkadaşlar. Yani bitti, bunlar olmaz. Bunlar temizlenecek böyle arkadaşlarım. Biberler yolundu mu? Kırmızılarımız var. Görüyor musunuz? Bunları yıkayıp doğrayıp yemek biberi olacak arkadaşlar. Hayrın büyümez. Havalar soğuk. Bunlar da böyle değerlendireyim. Soğuk almadan toplayayım arkadaşlar. Soğuk aldı mı bir şey yaramaz. Hah, görüyor musunuz? Nasıl iyi. Ay. Vallahi gelip kalktıkça bilim ağrıyor. Yorulmuşsun ekmeklerden. Gittik gittik gittik. Elde yok. Ne var da? Vallahi gittik öyle. Ama mecbursun gitmeye, çalışmaya. Muhanet. Mecbur gidilecek. Mecbur çalışılacak arkadaşlar. Şunlara bak hele nasıl iyi maşallah maşallah. Gelin götürün arkadaşlar, gelin. Bir kova çıkar.
Burayı da yarın temizleyeyim arkadaşlarım. Bahçemi de yarın temizleyeyim. Yarın buraları temizleyeyim arkadaşlarım. Biberlerimi bugün toplayayım. Yarın da bahçemi temizleyeceğim. Köklerini yolayım. Kıyayım, tandıra yanar. Bunlara var nasıl iyi. Kıpkırmızı. Ya gördünüz mü arkadaşlar? Abo vallahi belimden kalkamıyorum. Ama belimden kalkamıyorum. Evet arkadaşlar. Biberimi dişirdim. Can dostlarım. Bunlar da biraz sereyim. Kışın yerik arkadaşlar. Paramız olur olmaz. Bunları serdiydim bura. Bunları da koyacağım yanına arkadaşlarım. Kışın yerik. Şu kırmızıları da dolmalıklar var arkadaşlarım. Bunu da sobanın üstüne atıyor. Nasıl güzel oluyor. Çok tatlı oluyor. Ondan sonra bunlar kızaracak. Sobanın üstüne konur arkadaşlarım. Böyle sereyim. Ondan sonra kışın yenir. Çok tatlı olur. Dolmasını yapan, sobanın üstünde pişireyim. Arkadaşlar böyle serelim. Heh. Çürümesin. Sereyim de. Güzel tatlı oluyor yani arkadaşlar. Dolaba da çok attım. Bunu da buraya sereyim. Şimdi biber almaya kalk arkadaşlar. on beş yirmi lira. Biz o kadar çalıştık, çabaladık, ektik, diktik. Yani altıya, yediye, beşe verdik. Vallahi bunu da böyle serelim. Kışın yerik. İnşallah tek gelirsiniz. İnşallah nasip olur. Sobamızda pişiririk arkadaşlar. Yerik. Heh. Bunları buraya atayım. Salça yapacaktım, biber yapacaktım kırmızıları. Aman dedim kışın sobamızda pişiririk, yerik dedim. Ondan sonra buraya serdim. Ondan sonra altına soframı serdim arkadaşlar. Böyle kulplarıyla dursun.
Kışın sobamızda yirik. Allah'ım nasip ederse kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım az da dinen yedirmek nasip etsin kurban olduğum Allah'ım. İpti illerin sonra bizleri yedirmek nasip etsin inşallah. İnşallah bir tek gelirik sobamızda yirik arkadaşlar, pişiririk közümüz, közde pişiririk. Değil mi? Bugün evdeydim arkadaşlar, bir yere gitmedik. Ekmek, ekmek işleri bitti. Değil mi? Vallahi çok yorgunum. Her yerlerim ağrıyor. İnan ki yer bak şöyle konuşmaya, şey etmeye hiç özüm yok. Yorulmuşsun. Hele bir de işi bıraktın mı hele vücut iyice yoruluyor. Yine bir ekmeklerde alışıyordu vücudun. Bilemiyordun. Hele bir boşladın mı işi, her yerin ağrıyor arkadaşlar. İşler de bitinecek, ekmek işleri bitinecek. Ondan sonra evimize, temizliğimize, bu işlere bakılacak. Can dostlarım. Varayım bir de biraz da dolma doldurayım akşama. Akşam telaşı. Sabah telaşı. Vallahi. Öğlen telaşı bitmiyor. Bunlarımız da şöyle koplanı pek şişmeyeyim de. Böyle arkadaşlarım. Varayım bir de dolma dolduralım beraber. Şimdi de dolmamı doldurayım arkadaşlarım. Akşama hazırlık. Akşama hazırlık yapayım arkadaşlar. Dolma dolduracağım. Soğanımı keseyim. Öldüreyim. Ondan sonra dolma dolduracağım. Buyurun gelin. Yuka ekmeğine bir dürünelim. Vallahi bir de sarımsaklı yoğurt üstüne. Abo diyeme gitsin. Vallahi. Bismillahirrahmanirrahim. İnce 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 doğrayayım. Ondan sonra bunu öldüreyim. Sizler ne yaptınız arkadaşlar görüşmeyeli? Sizler nasılsınız? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz? Vallahi bizlerin işi bitmez. Gör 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 aynı iş, aynı aş.
Bitmiyor arkadaşlar. Sarımsağımı da soyayım. Sarımsak olmadı mı benim hayatım bitik. Soğan olmazsa, soğan olmazsa arkadaşlar. Yeşillik olmazsa benim karnım doymaz. Bunları severim. Hele hele soğanla sarımsağı sobaya atacağım. Bir de patates fırına arkadaşlar. Abo. Sobamızda yakalım. Üstünde hafif hafif pişsin. Ay. Vallahi dikine durdukça da bilim ağrıyor. Bol sarımsak, bol soğanlı olacak. İyi olur. Üf, bir acı. Soğan da acıymış arkadaşlar. Nasıl acı? Bunları da sonra lazım olacak babama. Evet arkadaşlar, yağsını da dökeyim bunu. Yağsı buradaydı da. Bitmiş o da. Bir yağ çekeyim buna. Ya bitmiş yağlar da maşallah nasıl ucuz. Milangazı silmiştim. Bunu da takayım. Siyah olduğu için arkadaşlar bir tane leke götürmüyor. Vallahi bir pişman oldum beyaz almadığıma. Adam yakışmaz dedim. Dolabın beyazımış dedi. Bu da hiç leke götürmüyor vallahi. Eğer elimden gelse patlayacağım. Vallahi hiç şey götürmüyor. Toz götürmüyor. Leke götürmüyor.
Kaşığım vardı. Devamlı elinde bir bez. Vallahi şeyin başında duracağım. Milan kadın başında duracağım. Şimdi Allah'tan leke götürmüyor. Bir de çorba yaparız arkadaşlar. Buyurun gelin. Vallahi işten diyorum, kapten olarak diyorum. Buyurun gelin can dostlarım. Vallahi bak. Yuha ekmeğine bir dürünelim taze taze. Ekmek gitmiştim, ondan dürünelim. Bir de sarımsaklı yoğurt giderik üstüne. Bir de çorba yaparız. Mercimek çorbası mı olur? Ne olursa arkadaşlar, vallahi işten diyorum. Buyurun gelin can dostlarım. Bunlar da biberim arkadaşlar, yıkayayım. Hele hele şunu çok severim. Kırmızı kırmızıyı daha çok severim arkadaşlar. Yalnızım. Arkadaşlar bu kadar bana yeter. Kimse yok. Eşim çalışmaya gitti. Can dostlarım. Tek başıma olduğum için bu bana yeter. Şunlar bana yeter arkadaşlar. Eşim yok. Çocuk da çalışıyor. Bir ben kaldım. Onlar çalışmaya gittiler. Evde bir benim arkadaşlar yalnız. Bunlar. Şöyle kırmızı olacak. Şöyle olacak arkadaşlar. Nasıl severim ben. Böyle böyle olacak. Sobanın üstünde neyim nasıl olur pişmesi. Sarımsağımı da doğrayayım. Şeyimi de yıkadım, pirincimi de yıkadım arkadaşlar. Da pirincim. Şeyim kızarsın. Neyse arkadaşlar. Dolma doldururken de görüşürüz can dostlar. Kaşığımı da alayım da öyle oturayım. Arkadaşlar. Bıçağımı da alayım.
Bundan sonra da dolmamı doldurmaya başlayayım. Bıçağımı da şuraya koyayım. Ay yoruldum. Vallahi yoruldum. Arkadaşlar. Bunları da karıştırayım böyle. Tuzunu attım arkadaşlar. Kırmızı nane, karabiber, kimyon, kekik. Arkadaşlarım buna sarımsak doğradım. Hı. Tuzunu attım. Böyle karıştırayım bir. Bismillahirrahmanirrahim. Dolmamı da doldurayım can dostlarım. Sizinle sohbeti de de dolduralım. Sobamıza da koyalım. Böyle dolduralım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, bu da çürüyormuş mu? Ne? Şurayı alırım. Ondan sonra burada bunu şey diyeyim koyayım gitmesin şeyin denesi dışına. Böyle dolduralım. Akşama yemeğimiz hazır olsun. Arkadaşlar yemek aramayalım. Bir de çorba yanına Allah ne verdiyse yağlı yavan arkadaşlar pişecek, yenecek. Bir laf var ya, acıyan yer ayrı, acıkan yer ayrı arkadaşlarım. Mecbur yenecek bu korboğaz. Yenecek. Yalnızlık da hiç iyi değilmiş arkadaşlar. Vallahi giriyorsun çıkıyorsun. Yalnızlık iyi bir şey değilmiş. Bir çingil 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 oturuyorsun, usanıyorsun. Ama mecbur. Öğreteceğim. Gidecek, çalışacak. Oğlan yetişti, askeri var. Ondan sonra evlenecek. Buraların hayat şeysi bakalım arkadaşlar. Bir oğlan everme çok para. Çok hayat bakalı arkadaşlarım. Çok hayat bakalı. Vallahi. Oğlan ev vermesi zor. Askere gitme zor. Oradan geliyor. Öteberi daha diyor arkadaşlar. Mecbur gidecekler ama mecbur çalışacaklar.
Bir oğlan ev vermesi vallahi üç yüz milyarın olacak. Ha, cebinde. üç yüz milyar paran olacak arkadaşlar. Böyle arkadaşlarım. Bu da kaldı can dostlarım. Bunu da poşetime korum. Şöyle küçük kavanozum var. Ona korum. Dolabıma atayım arkadaşlarım. Dolabımda dursun. Bir daha lazım olur. Bir dahaki dolma doldurduğumda bunu katarım. Bunu telef etmem. Can dostlarım, bunu kavanozum var. Ona koyayım. Ondan sonra bunu dolaba atayım. Telef edilecek sıra değil, dökülecek sıra değil, israf edilecek sıra değil. Arkadaşlar, aman diyeyim, israf etmem, dökmem. Yiyeceğiniz kadar pişirin. Dökülecek yemeklerinizi az pişirin. Adamınıza göre pişirin. Yani çok musunuz, az mısınız? Aman diyeyim, telef edilecek sıra değil arkadaşlarım. Çok pahalı, hayat çok pahalı. Ya o kadar olmuş. Her şeyin pahalı. Vallahi alıyorum, alamıyorum. Can dostlarım. Neyse. Bugün de videom böyle olsun dedim. Can dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Hepinize buradan hayırlı, hayırlı akşamlar diyemiyorum da vallahi yorgunum ya. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar canlarım benim. Herhalde biraz boğazım ağrıyor, sesim biraz şey geliyor, kısık kısık geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bismillahirrahmanirrahim.